Köydeki önümüze gelen her şeyi tanıtacağım. Bu videodan sonra öğrenmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar.
Bu gizli bölme nedir? Bak ha buradan örnek vereyim. Eskiden
Bak ki böyle tutup kaldırıp açmaklı bir kiriş olur.
iler.
Uyuyor mi? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Can, noktası Ç'lan yazılıyor. Aynen öyle okunuyor ama ben diyemiyorum. Daha da diyemeyeceğim. İsmim böyle kaldı. Kesmiş olsun, yapacak bir şey yok. Evet, uzun bir sürenin ardından tekrar videolarımıza başlıyoruz. Yeni videomuzun serisi Alicanlan Öğreniyorum. Bu serimiz nedir, ne olacak? Ufak bir bilgi vereyim. Bu serimizde köydeki önümüze gelen her şeyi tanıtacak. Ya da tanıtmamızı istediğiniz şeyleri sizden isteyecek, onları tanıtacak. Evet, bugün e, serimize ilk olarak ahırdan başlayacak. Ahır nedir? Ne işe yarar? Niye kullanılır? Amacı nedir? Onu öğrenecek. Bu videodan sonra öğrenmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, öncelikle ahır nedir? Ondan başlayalım. Ahır, sığırların, koyunların, öküzlerin kaldığı böyle ev gibi bir şey. Yani bir şey değil, ev gibi. Mesela bu daire olarak da adlandırılabilir. Yani diyeceğiz nasıl adlandırılır? Diyelim üç tane sığırım var. O zaman üç artı bir yapacaksın onu. Öyle geçer bunun ismi. Onu da açıklayayım size. Yani üç artı bir ahır demek üç tane sığırım var. Mesela gel. Üç tane sığırım var. Bir bölme, iki bölme, üç tane sığırı koydun yan yana. Artı bir ne oluyor? Artı bir de açıklayayım size. Artı bir de sığırların önünde duran pansı, yer yeri. Bu da sığırların kahvaltı yaptıkları yer. Yani yemek yaptıkları yer. Ahırı ama mesela görüyorsunuz ahırda hayvanımız yok. Öküzümüz, koyunumuz, sığırımız yok. Sizin de yoksa ama ahırınız varsa nasıl değerlendireceğim diye düşünüyorsanız, aha niye ha burada gördüğünüz gibi odunlarını, işte ne bileyim öyle kazmaları, kürekleri, ahbın sepetini, el arabasını saklayabileceğiniz bir alandır ahır. Evet, öyle bir özelliğe sahiptir. Hani keşke olsa sığırımız iyi olur diye ama nesip yok. Evet arkadaşlar, ahırın genellikle bir kapısı bulunur. Mesela ha böyle bir kapısı bulunur. Bir tane kuplisi olur. Böyle vurursun onu kapatırsın.
Eski zaman evlerinde, ha bu da takılıyor ayağıma, kesecek ayağımı. Eski zaman evlerindeki ahırlarda bazen bir de gizli bölme bulunur. Bunu öyle hepiniz bilmezsiniz. Ya da biliyorsunuz ya da bakacaksınız, öğreneceksiniz. Bu gizli bölme nedir? Bak ha burada örnek vereyim. Eskiden ha böyle üst kısımlarda bir giriş olur evin içinde. Böyle kabaklı, böyle tutup kaldırıp açmaklı bir giriş olur. Ki akşam oradan aşağı ineceğin ya burada bakarsın sığırları açıp ne var, ne değiller, uyuyorlar mı, kalkmışlar mı? Onu öğrenebilirsiniz. Evet, ahırı bu şekilde adlandırabiliriz. Evet, öyle üstten girişi bulunur, evin içinden bulunur. Ama dikkat edin ha, oralar tehlikelidir. Öyle açıkken görmezsiniz onu, anlamazsınız. Direkt vallahi vurup düşersiniz sığırını onu. Tuştuğum bir şey değil, vurup öldürmese seni tayaktan. Vururlar, onlar da vurur. Dediğim gibi arkadaşlar, ahırınız var, sığırınız yok. Dur nasıl kuracağım cümleyi? Ha, ahırınız diyelim var. Ha, sığırınız yok. Tamam, aynı kurmuşum zaten da. Evet. Nasıl değerlendirebilirim diye düşünüyorsanız, evet, dediğim gibi ana böyle eşyalarınızı burada saklarsınız. Evet, ahır böyle. Alican'la Öğreniyorum serisinde bugün size ahırı tanıttım. Aklınıza takılan soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da bir sonraki videoda ne çekmemi istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Evet, hepsine bakacağız. Bir dahaki Alican'la Öğreniyorum serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi esirgemeyin. Adamsınız. Kendinize iyi bakın.